Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde park halindeki otomobilden çıkan yangın itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede söndürüldü.
Olay Haliliye ilçesine bağlı İpekyol Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre park halinde olan otomobilden bir anda dumanlar yükselmeye başladı. Otomobilden kısa sürede alevler çıktığını gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen ekipler yangına müdahale etmeye başladı. Yangın itfaiye ekiplerinin uğraşları sonucunda söndürüldü.